Herkese selamlar. Ben Sempatiko. Bugün sizlerle birlikte paranormal videoları inceleyeceğiz.
Tiptoe through the window, by the window.
Herkese iyi seyirler.
Eğer bu video yirmi beş bin beğeniyi geçerse hem bu seri devam edecek arkadaşlar, hem de paranormal anılar bu hafta gelecek. Hadi eyvallah. Cesurlar sonuna kadar izlesin. Korkaklarsa kaçsın gitsin kardeşim. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız kardeş.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Evde yalnızım ve halüsinasyon görmüyorum. Vay! Fazbear! Freddy Bear! FNAF değil mi ya bu? Hmm. Bir kaydıraktan kayıyor şu an. Hacı benim gibi klostrofobiniz varsa var ya, büyük sıkıntı. What?
Kimdir bu ya?
What the hell bro? Get out! Oğlum bu ne? Kardeşim ne oluyor ya? Suudi Arabistan'da define avına giden bir grup insanın başına geldiği iddia edilen olay.
ابراهيم كيف؟
إلى فوق.
ولك انت ساحر. بسم الله الرحمن الرحيم، انا مش ضايل معك. بسم الله.
انزلي إلي. إلى هنا، إلى هنا، إلى هنا.
Kesin var.
Kesin ip var. Koyayım bak oraya.
فوق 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 فوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. ابراهيم،
Yok be.
ابراهيم اختفت. بسم الله الرحمن الرحيم.
ارجعي إلي.
بسم الله.
إن قطعتي ارجعي.
Korna çalsana.
Çekil teyze çekil.
Teyze mi? Bahçeşehir rehberi. Ne oluyor kardeşim?
Oğlum ayağa falan baksana lan, ayağı falan ters yamuk bunun.
Bu ne abi böyle? Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Abi o ne öyle, ayaklarına bak.
Oğlum çok değişik bir şey lan.
<laughs> Oğlum ya yanından geçin gidin birader ya da ezin geçin baktınız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Arabada ben olsam var ya birader.
Geliyor. İnsan bu ya.
Bu insan üstüne üstüne geliyor.
Eren.
İnsan abi baksana.
Bir dakika dur bakalım ne yapacak, dur.
Tuttuğu sopa kapı falan gitti.
Bir dakika dur.
Yolda kalmış bir teyze birader.
Baksana.
Mandalina. Ne yapıyorsunuz oğlum bunu çocukları? Sizden korktum. Aa, bunu tanıyorum. Salıncakta dönen bir hayalet. Evet. Ama biraz fazla dönüyor ha. Bu şey riskli. Sanırım bugün korku yok ha. Bro. Kardeşim bu şey korkunç ha. Kardeşim orada biri var ha. Hey. Hey. O şey bana bakıyor ha. Bana bakıyor dostum. Gerçekten bakıyor gibi ama ha.
Enes Batur, YouTube budur Enes Batur. Enes Batur, YouTube budur Enes Batur.
Baba bu ne ya? Kardeşim bu şey değil mi ya? McDonald's. Chicken Walker. Chicken Walker.
Recep İvedik.
Haline bak. Korkunç kokanalara dönmüşsün. Yürü git içeri içip içip bana sonra burada. Hiç çakarsan iki seksen uzanırsın. Hadi. Margaret Thatcher kılıklı seni.
Kardeşim bu videoların çoğunu siz bana attınız bu arada Instagram'dan. Terrifier. Aha sonunda sonunda bir şeyler geliyor galiba ha. Seni gidi aptal.
Air, like, do something in here. Did you take the trash out? What the f, baby? The lights are flickering now, dude. Baby.
Şey gördünüz mü birader? Aç döndü lan.
Baby!
Bak şuraya bak. Adam ağzından osurmuş birader. Ne, bunu ne yaptınız siz böyle birader? Korkunç. Hadi nerede korkutun beni ya? Geceleri babaannesinin odasından garip sesler duyan genç odaya kamera yerleştirdi. Biraz korkutucu aslında. Ortam biraz kasvetli, böyle Rusya'nın bir köyü gibi daha çok. Hey bana bakmayı kes. Ne yapıyorsun lan sen? Babaanne. Babaanne ayağa kalk. Babaanne. Babaanne kamerayı yalama ha. Bro. Elinde bir fenerle mi? O ne birader? Makyaj birader, ne yapayım ben bunlardan ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Anne iyi misin? Aynen kardeşim, annen kapıları tırmaklıyor. Anne.
Versichere dein Haustier jetzt auf feigopet punkt de. Eure starke Bindung verdient
Ne oluyor kardeşim? Bu da böyle backrooms gibi bir havası var arkadaşlar. Terk edilmiş bir alışveriş merkezi sanırım. <laughs> Kardeşim biri ağlıyor mu? <laughs> Hiçbir şey anlayamıyorum, göremiyorum. Ne oluyor? Help diye bir ses duyuyorum, yardım et falan filan. Merhaba kardeşim. O zaman anlamadı lan. İki besmele. Üç naz. Ay! Oç! Bir şey söylüyoruz. Nasfele koku var ya, aklını alırsın onun aklını. Merhaba kardeşim. Let me in. İçeri girme diyor, içeri gireyim mi diyor. Sana mı gireyim diyor, artık ben anlamadım. Benim İngilizce bu kadar. Kapı deliğinden bakma. İçeri girdi birader. <laughs> Evet dostlarım, paranormal videoların sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.